Merhaba Gizli Ekürü kanalı izleyicileri. Ben Onur Tokgöz. 15 Kasım Bursa Yarış Programı ile birlikteyiz. 9 koşuluk oldukça keyifli, bir o kadar da zorlu bir program var karşımızda. Bursa'da Perşembe ve Cuma günleri hafif yağışlı olması bekleniyor. Bu da bize koşu günü pistin hafif yumuşak ya da yumuşak olacağı beklentisini yaratıyor. Sizlere bol şanslar diledikten sonra koşu yorumlarına geçiyorum. Güne start vereceğimiz birinci koşu 13.30'da 1400 metre çim pistte yapılacak olan Maiden koşuyla başlıyor. Burada 3 atı rakiplerinden önde tutuyorum. Bunlar kimler? Son koşusunu bugünkü jokey Okan Gökçe idaresinde gerçekleştiren ve bugün kendisine dil bağı takısı eklenen 5 numaralı King Pisa start gerisinde sakin kalabilir ve sağlıklı bir start çıkışı yaparsa buradaki rakiplerini geride bırakabilir. Rakip hanesinde 1 numaralı Blue Song. Blue Song'dan bahsedecek olursak ilk koşusu adeta bir döngel yarışıydı. İlgilileri atın üzerine pek fazla gitmediler. Yalnız ikinci koşusunu izlediğimizde yetenekli bir tay olduğu izlenimi verdi. Startla birlikte kendisi hiç zorlanmadan dolu kantarmayla koşunun liderliğini aldı. Daha sonrasında aprantisi dışından gelen rakiplerine müsaade edip virajdan sonra adeta vites değiştirerek ara yapmaya çalıştı ve sonlarda düşen temposuyla birlikte dördüncülük elde etmişti. Bugün kendisinin üzerinde Ahmet Çelik'i görmekteyiz. Eğer bu ikili birbirine uyum sağladığı takdirde bu grubu geride bırakabilirler. Ve son sıradan da 2 aylık arasından sonra katıldığı son koşusunda sonlardaki etkili ataklarıyla ikincilik elde eden 2 numaralı Distance Runner demek istiyorum. Günün birinci koşusundaki sıralamam 5, 1 ve 2 şeklinde olacak. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde 1400 metre çim pistte yapılacak olan bu koşuda koşuya baktığımızda düşük bir tempo bekliyorum. Bu kime yarar? Daha çok ön arkası giderek yarışlarını izlediğimiz 2 numaralı Henna Gör bugün inisiyatif alıp bir anda koşunun liderini alıp çıktığı gibi de bitirmeye çalışabilir. Eğer önüne bir tavşan alırsa da muhtemelen virajdan sonra onu atlamaya çalışıp geriden gelen rakiplerine direnecektir. Rakip hanesine de Kaysbert temsilcisi olan, her ne kadar startta kalma gibi bir huyu olmasa da son koşusunda 5 boy kadar start yapan 3 numaralı İdil Yıldız bu koşu için yeterli olduğunu düşünüyorum. Ekonomik kurgular için 2 ve 3 yeterli. Eğer geniş kurgular için sağlam izlemek isteyenler için de 1 numaralı Dilşah ve 4 numaralı Nida Hatun diyorum. Gün 3. koşusuna geldiğimizde burada çok güvenli bir bankom var. Tekrardan sevdiği çim piste kavuşan, son koşusundaki anormal yavaş tempodan dolayı etkilenen ve bugün son ara sonrası son iki koşusunu birlikte gerçekleştiren, bugün Kadir Tokoşoğlu idaresinde koşuya katılacak olan 7 numaralı Avşar'ı sizlere rakipsiz banko olarak öneriyorum.
Günün dördüncü koşusuna geldiğimizde 1200 metre çim pistte yapılacak olan bu sürat koşusu aynı zamanda ikinci altılı ganyana da start verecek. Burada bütçeniz doğrultusunda olabildiğince at yazmanızdan yanayım. Burada ilk sıradan 4 numaralı Çikok Hasan Bey'den bahsedeceğim. Her ne kadar son koşuları 5. ve 6. gibi gözükse de bunu oldukça sert rakiplerin yanında elde etti. Hiç de sırıtmadı. Tabela arkasında yakın ara 5.lik ve 6.lıklarını izlemiştik. Bugün kendisini ilk sıradan öneriyorum. Rakiphanesinde bugün önde oluşacak tempoyu iyi değerlendirecek olan 2 numaralı Mikea ve 3 numaralı Dilo. Bugün ön grubu yakın takip edip koşuyu çalmaya çalışacak olan 1 numaralı Gravity of Love ve aşağıdan hafif kilolarıyla bugün şanslarını deneyecek olan 9 numaralı Go Beauty, 10 numaralı Dance of the Ocean ve bugün ne kadar rakipleri müsaade eder bilmiyorum ama eğer Love Sun tarafından baskı gelmezse bir anda avans alabilecek olan 5 numaralı Red Candy ve son sıradan da start sorunu çok abartı olmazsa en azından 5 boya kadar, 5 boya kadar da okeyim. Eğer sağlıklı bir start çıkışı yapabilirse bir anda bu at nereden geldi diyeceğimiz 6 numaralı Prince Efe ile geçmek istiyorum. Günün 4. koşusundaki sıralamam 4, 2, 3, 1, 9, 10, 5 ve 6 şeklinde olacak. Günün 5. koşusuna geldiğimizde 1500 metre çim pistte yapılacak olan Arap atlarına ait bu koşuda koşuya ilk baktığımda vasat atların bir araya geldiği izlenimi yaratmıştı. Yalnız koşunun içine girdiğimde buradaki atların gerçekten potansiyel taşıdığını fark ettim. Bunlar kimler? İlk sıradan 11 numaralı Kar Yağdıran'dan başlamak istiyorum. Kendisi her ne kadar İbrahim Sefa Söğüt Aprantis idaresinde katılacak olsa da son iki koşusunu izlediğimizde oldukça sert rakiplerin yanında start aldığını gördük. Hatta beşinciliği grup 3 bir koşuydu. Kendisinin arkasında Hürdeniz'i görmüştük. Hürdeniz'i o gün geçmişti. Buradaki rakiplerine geldiğimizde tekrardan 10 numaralı Hadi Bakalım demek istiyorum. Ve Ahmet Çelik tercihiyle bugün koşuya katılacak olan 5 numaralı Fakiroğlu, 6 numaralı Güneren ve son olarak da 13 numaralı Müşabet'le buraya geçmekten yanayım. Günün 5. koşusundaki sıralamam 11, 10, 4, 6 ve 13 şeklinde olacak. Günün 6. koşusuna geldiğimizde 1800 metre kum pistte yapılacak olan bu koşuda Yazı tura koşusu diyebilirim. Yani iki at içinde çok güzel şeyler söyleyebilirim. Yalnız ben burada ikisinden birini tercih etmeyeceğim ve ikisini yazarak rahat geçmek istiyorum. Bunlar kimler? Sizin de malumunuz 3 numaralı Warden Cliff ve 4 numaralı Kazanit Katsu. Vadenin ilk programa baktığımda 3 numaralı Warden Cliff'i tek atmaktan yanaydım. Yalnız mesafenin 1800 olması bende soru işaretleri yarattı. Hatta üşenmedim, Mustafa abi aradım. Abi dedim, bu koşu için ne düşünüyorsun dedim. Bu koşuyu koşturduk, konuştuk. Yani finalde 3-4 geçmekten yanayım. Günün 6. koşusundaki sıralamam 3 numaralı Warden Cliff ve 4 numaralı Kazanin Katsu'yu yazıp rahat bir şekilde bu koşuyu izlemekten yanayım. Günün 7. koşusuna geldiğimizde 1200 metre çim pistte yapılacak olan bu koşuda ben buradaki iki atı rakiplerinden daha farklı görüyorum. Bunların ilk sıradan 5 numaralı Polestar'la başlayacağım. Polestar önde de gidebiliyor, sprint de atabiliyor, ön arkası da bekleyebiliyor. Bu bize safkanın oldukça yetenekli bir safkan olduğu izlenimi yaratıyor. Üzerinde de bugün Mustafa Çiçek var. Her ne kadar dişi bir at olsa da bu gruba üstünlük sağlayabilir. Ve son olarak da rakip olarak bugün Mehmet Kaya idaresinde koşuya katılacak olan 4 numaralı Notting Hill muhtemelen ön grubu hemen arkasında koşuyu takip edip bir yerden sonra koşuyu rakiplerinden çalabilecek olan 4 numaralı Notting Hill'de kendisine rakip olarak görüyorum. Günün 7. koşusundaki sıralamam 5 ve 4 şeklinde. Günün 8. koşusuna geldiğimizde 1400 metre çim pistte yapılacak olan bu koşuda buradaki atlardan daha farklı bir at olduğu izlenimini yaratan 7 numaralı Zaganos'u sizlere alternatif tek olarak öneriyorum. Zaganos'un koşularını izlediğimizde bir şekilde sonuca gidemese de hep koşunun içinde kalmaya başardı. Ama koşunun bir maiden koşusu olması itibariyle kendisine rakiplere önereceğim. İlk sıradan bir Kurtel ekürüsüne ait olan 6 numaralı Warriors Pet'ten bahsetmek istiyorum. Son koşusunda oldukça başarılıydı. Son olarak da bugünkü hafif sikletiyle sürpriz yapabilecek olan 8 numaralı Migrasyonu yazıp geçmekten yanayım. Günün 8. koşusundaki sıralamam 7, 6 ve 8 şeklinde. Günün kapanış koşusuna geldiğimizde 1400 metre çim pistte yapılacak olan bu koşuda açıkçası potansiyelini bugün izleyeceğim, bu gruptan daha üstün bir at olduğu izlenimi bana yaratan 12 numaralı Gündüz Reis'i sizlere tek olarak öneriyorum. Eğer riskli bulan izleyicilerimiz varsa tuttukları atı izleyebilirler. Neden Gündüz Reis dedim? Çünkü Öncelikli olarak bu koşuda koşuyu koşturduğumuzda önde gidecek bir atı bulmakta zorlandım. Belki biraz Şehnaz Longa son koşusunda her ne kadar önde gitmiş olsa da o gün kendisi ekürüsüne fedai olarak koşmuştu. Ekürüsüne şans yaratmak için ama her şeye rağmen dördüncülük çıkarmıştı. Bugün belki ilgilileri yine aynı taktikle koşmayı deneyebilirler ama Gündüz Reis için fark etmez. Israr eden olursa önüne alabilir, virajdan sonra çalabilir. Son koşusunu her ne kadar vasat rakiplerin yanında koşmuş gibi gözükse de ben bugün kendisinin oldukça şanslı olduğunu görüyorum. Riskli bulan izleyicilerimiz de tuttukları atı ekleyebilirler. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bizim önerdiğimiz atlarla birlikte sizin tuttuğunuz atlarla oluşturacağınız ortak kurgunun daha şanslı olacağını düşünüyor. Sizlere teşekkür ediyor ve yarın yapılacak olan Bursa programında sizlere bol şanslar diliyorum.